Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, bize yöneltmiş olduğunuz bir soruyla başlıyorum. Soru: hangi yemin geçerli? Nasıl yemin etmeliyiz diye sordunuz. Arkadaşlar, şu söyleyeceğim yeminler geçersizdir. Örneğin ekmeğe yemin ederim, namusuma yemin ederim, namusum üzerine and içerim, şerefim üzerine and içerim gibi yeminler dinen geçersizdir. Ancak vallahi, billahi, tallahi üç yemin. Bunun dördüncüsü yoktur. Bunlar ancak Allah katında geçerlidir. Yeminimizi bozduğumuz takdirde kefaret ödeyeceğimizi fıkıh kitapları yazar. Onun detay bilgisini bakarsınız. O konuya girmiyorum. Yeminin kefareti de var tabi. Müslüman gereksiz yere yemin etmemeli. Mecbur kalmadıkça bunu yapmamalı. Yemini alışkanlık haline getirmemek lazım. Yoksa Allah muhafaza büyük bir vebal altına da girmiş oluruz. Bu konuyu tamamladıktan sonra kabir aleminden bahsedeceğiz inşallah. Geçen derslerimizde kısaca anlatmıştık, bahsetmiştik. Ama onun devamı var tabii. Yani bu kadar değil. Önümde Celaleddin Suyuti'nin Alemul Kabir, Alemul Berzah adında kitabı var. Alemul Berzah. Alemul Berzah yani kabir alemi. Oradan devam edeceğiz inşallah. Ebu Nuaym Sabit el-Bennani'den şöyle dedi rivayet etmiştir. Gece gündüz 24 saattir.
Bunu biz de biliyoruz. Her saat başına ölüm meleği gelir. Her saat başına ölüm meleği gelir. Yani her saatte. Ve her ruh sahibinin başına dikilir. Eğer ruhunun alınmasıyla emrolunduysa ruhunu alır. Yoksa geri gider. Evet. Enes radıyallahu anh'dan merfuan rivayet edildiğine göre ölüm meleği her gün 70 sefer kulların yüzüne bakar. Melek kendisine gönderildiği kul öldüğü zaman melek de tuhaf şey, ben ruhunu almak için gelmiştim, o da gülüyor der. Evet. Ebu Şeyh Kitab-ül Azamet'te İbn Ebi Dünya Zeyd bin Eslem'den şöyle dediğini rivayet etmişlerdir. Ölüm meleği her gün 5 sefer evleri inceler. Her gün her haneye 5 sefer bakar. Evet. Her gün bir sefer insanın yüzüne bakar. Bu bakmaktan insanlara sıkıntı, inkibaz basar, yüzü değişir. Bazen belki siz de tabii kendinde hissedebilirsiniz. İnsanın sıkıntı gelmesi, yüzünün değişmesi. Örneğin sana ne oldu? Yüzünün rengi değişti, yüzün sarardı vesaire. Bu hallerde meğer melek yoklarmış. Yani alameti o. İnsanın yüzü değiştiği zaman bir böyle üzüntü, sıkıntı, daralma geldiği zaman o an melek yüzümüze bakıyor. Alameti odur arkadaşlar. Evet. İnşallah Teala bundan sonraki derste devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.